Merhabalar sevgili kardeşlerimiz, dindaşlarımız, soydaşlarımız. Bizim bugün İstanbul Çin Konsolosluğu'nun önündeki Çin'in toplama kamplarında tutuklu olan mazlum, masum aile üyelerimiz için onların serbest bırakması ve onların akıbetini öğrenmek için geldiğimiz aile nöbetimizin 8. günü. Bizim burada hepimizin ellerinde aile üyelerimizin fotoğrafları var. Onların Uygur Türk'ü ve Müslüman olmaktan başka hiçbir suçu yoktu. Çin eğitim adı altında kamplar kurup bizim kardeşlerimizi oralara aldı. Biz onlardan senelerdir haber alamıyoruz. Sevgili soydaşlarımız, bizim sesimize ses olun. Bizim oradaki akrabalarımızın o kamplardan bir an önce kurtulup özgürlüğüne kavuşması için ve insan gibi yaşaması için hepinizin bu zulüme dur demesi gerekiyor. Soydaşlarınız şu anda Çin'in soykırımına uğruyor. Bizim dinimiz, kültürümüz, insan haklarımız elimizden alınıyor. Biz burada kendi haklarımızı ve oradaki masum kardeşlerimizin kurtulması için burada aile nöbetleri tutuyoruz. Sizlerin bunu sosyal medyada paylaşarak bizlere destek olmanızı umut ediyoruz. Ve buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Dışişleri Bakanlarımıza, milletvekillerimize sesleniyorum. Biz Uygur Türkleri sizin soydaşlarınızdır. Bizim de annelerimizle kavuşmak, onlarla bir sofrada oturup yemek yemeye ve mutluca bir ailede yaşamaya hakkımız var. Biz senelerdir onların sesini duyamıyoruz. Sizlerin diplomatik ilişkilerde bulunarak orada yaşayan Uygur Türk'ü soydaşlarınız için elinizi taşın altına koymanızı ve onların kendi kültürü ve inançları altında rahatça yaşayabilmesini sağlamanızı talep ediyoruz. Teşekkürler.
Biz Doğu Türkistan'daki Çin'in zulmü altında inim inim inleyen kardeşlerimizi, annemizi, babamızı, çocuklarımızı o kamplardan kurtarmak için Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu'nun önünde nöbetimizin bugün 8. günü. Biz buradan Çin'e hesap sormak için Çin'in kapısında karşısındayız. Ve Çin her zaman yalanlandığı söylentileri şimdi yalanlayamıyor.
Çin'in cesareti varsa çıksın. Başkonsolos Söy Wei Çin'in Ankara Büyükelçisi'nde bu konular hakkında bir açıklama yapmasını talep ediyoruz. Ve bütün insanlığın, yani bunu talep ediyoruz ama bugüne kadar bir tane dilekçemizi bile kabul etmeye ahlak açısından, devlet ahlak açısından da kendi vatandaşlarının, burada çoğunluğu Çin vatandaşı, Çin vatandaşları kendi vatandaşının dilekçesini bile kabul etmek yerine onlara iftira etmek gibi böyle devlet ahlakına uygun olmayan şekilde davranışta bulunmaktadır. Dolayısıyla bunu Çin'in insafına 4 senedir orada kardeşlerimizin soykırıma uğraması ve işkence görülmesine terk ettiğiniz gibi artık bu terk etmeleri bırakıp bir an önce kardeşlerimizin özgürlüğüne kavuşması için insanlık adına, kardeşlik adına dur deyin. Ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve bütün TV kanallarımıza, milletvekillerimiz ve bütün partilerimizin bugünkü İyi Parti ve Anadolu Ajansı, Ulusal Halk TV, Milli Gazete gibi kendi hassasiyetlerini bu konudaki ve desteklerini göstermek için buraya geldiği gibi hepinizin bir Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin karşısındaki borcunuzu eda etmek için buraya gelip bize destek vermenizi istiyoruz. Yoksa zalim, sadece biz susarsak zalim bundan cesaret eder. Lütfen susmayın ve zalimin daha fazla şımarmasına izin vermeyin. Ve kendi Müslüman, eğer kendimizi Müslüman diyorsak imanımızın gereği, eğer kendimizi Türk diyorsak kardeşliğimizin gereği, eğer kendimizi insan diyorsak insanlığın gereği bu saflarda olmanız ve bize destek vermeniz en temel bir insani borcumuz diye düşünüyorum.